Merhaba sevgili boğalar. Bugün yirmi yedi Ocak Pazartesi, Ay günündeyiz. Bugün eşiniz, partneriniz veya en yakın arkadaşınıza bol zaman ayırabileceğiniz bir gündesiniz. Bu kişinin çok beğendiği bir ürünü alıp sürpriz yapma düşüncesi de gün içerisinde neşeli ortamı destekleyebilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi yedi Ocak Pazartesi, Ay günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen ay sosyal, iyimser, rahat enerjiler veriyor. Gün boyu seyahatler, yurt dışı, medya, yayıncılık, eğitim ve kültürel faaliyetler hayatımızda daha fazla yer alabilir. Öğleden sonra Ay-Mars olumlu açısı enerji ve motivasyonumuzu yükseltirken heyecan ve iyimserlikle biraz fazla riskli adımlar da atabiliriz. Merkür'ün de destekleyici pozisyonu özellikle iletişim ve sosyal faaliyetlerde bugün başarımızı arttırabilir. Günlük projelerimizde ve geleceğe yönelik planlarımızda ilginç ve orijinal fikirler de bulabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.